Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz bir sonraki YouTube videomuza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz sadece Borsa İstanbul yani BİST olacak. Hepiniz hani son zamanlarda olan durumlardan öncelikle biraz böyle isterseniz sohbet falan edelim, ondan sonra geçelim. Son zamanlarda özellikle şu alan, yani dikdörtgen alan, şu alanı bahsedebiliriz. Bu alanda herkes psikolojik olarak, hatta şurayı şöyle kısaltabilirsek şu alanda herkes gerçekten psikolojik olarak bitmiş vaziyette oldu. Hani piyasa nereye gidecek, neler olacak, daha da mı kötü olacak ve hani satışlar, hani hepiniz biliyorsunuz 2-3 tane kurum, bu BOF olsun, yatırım finansman olsun, info olsun. Yani sanki böyle borsamız 2-3 tane kurumun böyle eline verilmiş. Onlar alınca gidiyoruz, onlar satınca düşüyoruz gibi bir durum söz konusu var. Tabii ki de bu tarz zamanlar, bu tarz durumlar çok fazla insanın psikolojisini etkeden durumlar. Çünkü buradaki en büyük bence olumsuzluklardan biri şu, bakın dostlar, bizler 7 yıldır piyasadayız. Bunun 4-5 yılı aktif işlemli, yani geri kalanlar biraz da hani eğitimsel anlamda geçti. Ama şunu söyleyebilirim, yani şu 6-7'lik zaman diliminde gerçekten de pala palalığını yani yaptı ve adının hakkını verdi. Normalde mesela şu an baktığımız zaman endeks, bakın mesela düz 8000 diyelim biz. Mesela zirveden fiyat olarak baktığımız zaman, yani yüzdelik olarak baktığımız zaman fiyat aralığına zirveden ortalama %5, %6 aşağıdayız. Fakat bu hissedilen duruma bakacak olursak hisselerde olan durumlar %30, %40 civarlarında veya bunlar yan tahtalarda %50'ye kadar gelmiş durumda. Yani endeks zirveden %6 düşmüşken hisseler %30 düşüyor. İşte hocam peki bu nasıl oluyor? Hani niye benim hissemde %3-5 veya hani en kötü endeksin 2 katı kadar %10 niye düşmüş, ya daha doğrusu düşmesi gerekirken niye böyle oldu? İşte biz buna endeks mühendisliği adını veriyoruz. Yani endeks mühendisi dediğimiz durum bu. Belli başlı kağıtlar var ki bunlar endeks etkilenen kağıtlar. Yani 2-3 tane hisseyle sallıyorum bu örnek olarak Türk Hava Yolları, sallıyorum Turkcell örnek olarak, işte sallıyorum Tüpraş ya da işte bankalar. Hani bu tarz böyle hisselerle dostlar baktığımız zaman endeks mühendisliği yapıldığını açık basit bir şekilde görebiliyoruz. O yüzden zaten endeks %5 aşağı düşmüşken bizim hisselerimiz %30 düştü. İşte pala gerçekten hani palalığını konuşturdu. Hani bu piyasa her anlamda zorlu piyasa. Özellikle pala hani yeni gelen yatırımcılarda bir hoş geldin anlamında da güzel bir hediyesi oldu. Şimdilik dostlar geçelim Borsa İstanbul'a, genel anlamda bakalım neler var neler yok, nasıl olabilir. Öncelikle normal grafik, şu an logaritmik değil, asıl işimiz bizim logaritmik grafikti biraz da ama Asıl işimiz şöyle, şuraya baktığımız zaman dostlar normal bazlı şu kısma baktığımız zaman karşımızda endeksin şurası 8550 8600 bantları diyebiliriz. Ve şu alan dostlar değil mi? Baktığımız zaman bakın şurası ortalama, hani buna 8400 8300'e diyebilirsiniz, fark etmiyor. Ya da isterseniz direkt bunu şöyle bir dikdörtgen alan içerisine de hani şöyle bir alan içerisine de isterseniz dostlar baktığımız zaman alabilirsiniz. Yani bu kısım artık endeksin son kalesi gibi olan bir kısımdı. 8400 ve 8300 seviyeleri. Son zamanlarda tekrardan oraya kadar gelir miyiz? Hatta bazı işte kişilerin ağzından işte tekrardan işte 7000'ler, işte 7300'ler, hatta 6800, 6900'ler gibi rakamlar söyleniyordu. Diğer taraftan tabii ki olumsuzluklarından birisi de faizlerin baktığımız zaman yüksek olması. Faiz her zaman borsanın evet düşmanıdır. Ama şu anlık olan duruma baktığımız zaman da hani dostlar çok da fazla hani %50'lik faiz için borsacıların da oraya hani yani aklı başında bir borsacı dostlar açıkçası %50 faiz için bir yıllık bir getiri için gidip de buradaki olan değerli şirketleri ucuza almak varken gidip de oraya geçmeyeceğini düşünüyoruz. Ama tabii ki geçenler de vardır. Şimdi genel anlamda şuraya baktığımız zaman bakın dostlar son kısımda işte şuraya geçmekte çok fazla zorlandık. Bakın tam olarak şu kısım değil mi? Baktığımız zaman bakın buraya geçmekte aşırı derecede önceden dostlar geçen haftalarda zorlandığımızı da görebiliyoruz bariz bir şekilde. Orası da ortalama olarak baktığımız zaman dostlar 8100 ile 8150, 8160 bandı olduğunu görebiliyoruz. Bu alan bizler için baktığımız zaman önemli. Demek ki bizler 8150 yani 8100, 8000 yani kısacası bizlerin şu kutucuk üzerinde bir kapanış yapmamız bizler için çok daha iyi olur. Ama bizlerin gelelim asıl grafiğine. Bu grafik günlük dostlar. Günlük grafikten bunu bizler haftalık grafiğe çekiyoruz. Haftalık grafikte şurada dostlar logaritmik grafiği açıyoruz. Evet. Karşımıza dostlar BIST'in 2021 yılından başlayan ve 2023'ün sonuna kadar devam eden büyük bir rallisini görüyoruz. Burada baktığımız zaman dostlar bakın trendin başladığı yerden değil mi dostlar? Şu kısma kadar şöyle baktığımız zaman bizlerin mükemmel bir siyah ile baktığımız zaman bir trendinin söz konusu olduğunu bariz şekilde görebiliyoruz. Bakın trendin başlangıç kısmı dostlar bu kısım. Bakın buraya daha gelir gibi olmuş, devam etmiş, burada gelmiş. Bakın dostlar burada gelmiş. Hocam tekrardan burada gelebilir mi? İşte bu sadece bir soru işareti. Şimdi diğer taraftan dostlar şu alana şöyle baktığımız zaman geçmişte endeksin değil mi dostlar? Bakın endeksin geçmişte şu alanda, şimdi onları da zaten ben birazdan şimdi mavi renk yapacağım. Bakın dostlar endeksin de baktığımız zaman şu alanda değil mi? Güzel bir böyle bir bu seçimden önce bu arada yani seçim zamanı daha doğrusu. Şunu da şöyle mavi yaparsak daha iyi olacak. Aynen.
Şimdi dostlar endeksin şu alanda şöyle güzel bir dinlenme döneminde olmuştu. Ortalama 2023'ün ocağından 2023'ün Mayıs'ına kadar şurada 4-5 ay endeks böyle zikzaklı zikzaklı gitti geldi. Kırılım oldu, onay aldı ve çok güzel devam etti. Şimdi buradaki durum, yani buradaki olan aynı şey, aynı durum acaba burada da olabilir mi sorusu tabii ki ister istemez de insanın aklına baktığımız zaman da tabii ki de gelebiliyor. Yani buradaki durum acaba hani yine burada da olacak mı? Yani böyle bir durum olabilir mi sorusu hani mantığa geliyor. Bu tabii ki de bizler dostlar hani teknik analiz nedir? Bizler için hani olacak olan durumların bir ön sezimi diyebiliriz. Yani bunlar sadece birer ihtimal. Şimdi buradan hemen şunu söyleyebilirsiniz. Hocam fiyatlama buradan direnç olmuş, destek dirençten alt desteğe kadar gelmiş. Direnç, destek, direnç, destek, direnç alt desteğe kadar mı gelecek tarzında? Hayır, buradaki durum şöyle. Evet, bir ihtimal buraya kadar gelip aynı durum da söz konusu. Yani buradaki olan bu stilin, bu çalışmanın aynısı burada da olup tarih tekerrür edebilir. Ama fakat dostlar bu bizim aklımızda bulunsun. Fakat bizler için asıl önemli olan durum dostlar şu yukarıdaki olan bu direnç. Yani bu direnç eğer erkenden kırılırsa, şimdi mesela örnek olarak bizler bu kutucuğun, bu dikdörtgenin içerisinde eğer kalırsak bu sonuna kadar tarih olarak ocağın işte 5'i ile 15 arasında olduğunu görüyoruz. Ama tabii ki de buradaki olan bu alan bugün ya da diğer hafta kırılırsa o zaman bakın yani aralığın sonuna doğru bir kırılım geleceğini görebiliyoruz. O yüzden bizler için evet buradaki olan bu ihtimal olabilir ama diğer taraftan da asıl dostlar buradaki önemli konu bizlerin şu yukarıdaki olan, hatta onu isterseniz farklı yapayım. Buradaki olan turuncunun kırılıp kırılmadığı, bu bizler için çok daha önemli. Bu erkenden de kırılabilir. Hatta şu da olabilir, yani bu da bir ihtimal. Bu böyle kırılım yapar, tekrardan bu alanın içerisine de gelebilir. Yani bir sürü ihtimaller var. O yüzden hani oyun planınızı turuncunun üstünde hani oyunda turuncunun üstünde BIST'in oyunda olması yani çok daha iyi olacaktır. Çünkü o turuncu bizler için önemli ama dediğimiz gibi üstünde kırılımlar olabilir. Kırılım olduktan sonra aşağı doğru gelmeler veya kırılım olur. Kırılım olduktan sonra çok güzel bir onayını alır ve devam da eder. O zaman tabii ki de buradaki olan bu durum o zaman artık gerçekleşmeyeceğini varsayabiliriz. Ya da diğer taraftan trendin tamamen döndüğünü görmek için de 8550-8600 üstünde haftalık bir kapanışın hani tamamen baktığımız zaman olursa evet endeks eski zirveye geçmiştir. Artık o zaman da eski zirve bizlerin yeni bir desteği olarak ne yapabiliriz dostlar? Devam edebiliriz. Bu bizlerin haftalık logaritmik BIST grafiğiydi. Buradaki olan kırılım önemli. Bu arada haftayı 7993'lerde kapattık. Haftayı dostlar önümüzdeki hafta eğer bizler 8100 üstü haftayı kapatırsak, hatta 8150 daha iyi olur. O zaman bizler dostlar turuncu yani düşeni kırmış oluruz ama ondan sonra tekrardan turuncunun altına gelmemek kaydı şartıyla. Bir de dostlar bu bizlerin baktığımız zaman haftalık TL bazlıydı. Bir de bizler dolar bazlı grafiğe bakalım. Dolar bazlı grafiğimizde de önemli dostlar hususlar baktığımız zaman var. Evet.
Karşımıza dostlar endekse baktığımız zaman şöyle bir dolar bazlı bir endeksin grafiğini görüyoruz. Dolar bazlı haftalık bu arada. Şu kısma dostlar baktığımız zaman değil mi? Bakın tam olarak şu kısımda baktığımız zaman bizlerin bariz bir şekilde şuradaki olan bir trendi oldu. Hatta şunu şuradan alırsak aynen şöyle daha iyi olacaktır. Şurada hafif böyle bir şeylik var. O çok önemli değil. Olabilir yani hafif böyle bir altına doğru sarkmalar olabilir. Baktığımız zaman dostlar şu anlık herhangi bir sıkıntı, herhangi bir problem yok. Şurası bakın birinci kısım, ikinci kısım çok tam destekte kapatmış ve devam etmiş ve tekrardan bakın buraya kadar gelip bugün onay aldığını görebiliyoruz. Diğer taraftan bir de dolar bazlı dostlar çok ince bir çizgimiz var. Bakın dostlar şurası. Ortalama olarak şunu şöyle söyleyelim. 275 yani şunu hatta şöyle dikdörtgen alanlı yapalım. O zaman daha iyi olur. Çünkü net bir rakamdan ziyade. Şimdi net bir rakam olursak şey olur. Şöyle yapabiliriz yani şu alanı. Evet dostlar bakın şu alan var ya. İşte bu alan bizler için önemli. Yani ortalama 275 dolar ile 280 dolar civarı bizler için çok önemli bir nokta olduğunu dostlar bizler bariz şekilde baktığımız zaman dostlar ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Bu kısım bizler için önemli bir nokta. <clears throat> Diğer taraftan tabii ki bu dediğimiz gibi hani önemli olan buranın üzerine kapanış yapması. Diğer taraftan doların yavaş yavaş gitmesi de tabii ki buradaki olan rakamsalları ne yapabiliyor dostlar? Hareket ettirebiliyor 3 aşağı 5 yukarı ama şu anlık baktığımız zaman dolar bazlı haftalıkta bu şekilde olduğunu söyleyebiliriz. Genel olarak dostlar endeks 8000 civarı kapattık. Artık çoğu hisse yani diplere kadar geldi. Artık hani dönüş emareleri olmak zorunda. Diğer taraftan endekste bankacılık önemlidir. Bankacılığın ağırlığı olduğu için bankacılık her bir adımda endeks yukarı, her bir adımda endeks aşağı doğru gelir. Düşünceleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bugünlük de bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hepiniz seviliyorsunuz.